İçerisinde olduğumuz Ramazan ayının tüm İslam alemine, içinde de sizlere hayırlar getirmesini dilerim. Her iftarınız ve sahurunuz bereketli geçsin, Allah ibadetlerinizi kabul etsin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Keyifli dinlemeler. Merhaba, benim adım Rüstem. otuz beş yaşındayım. Bingöl'ün küçük bir kasabasında yaşıyorum. dört sene evvel başıma gelen bir olayı sizlere anlatmak istedim. Bingöl'de çalıştığım firma eleman eksiği yüzünden beni farklı bir şehre gönderdi. Buranın hakkında bilgi vermek istemiyorum çünkü hala benim için gizemli kalan şeyler var. Bir taş ocağında kepçe operatörüyüm. Orada çalışan elemanın eşi doğum yaptığı için memleketine dönmek zorunda kalmış. Ben bekar olduğum için de yerine gönderdiler. Şantiye küçük bir köyün yakınlarına kurulmuştu. Bir yıllık yol ve baraj çalışması vardı ben gittiğimde. Çalışanların çoğu konteynerlarda kalıyordu. Benim yerine gittiğim adamsa köyde eski bir evde kalıyormuş. Başlarda hamile eşiyle birlikte kalmış, lakin doğum yaklaşınca eşini memlekete göndermiş. Köyde bir şey olsa hastaneye gitmek en az iki saat sürerdi, hak vermedim dersem yalan olur. Neyse, adam eşiyle kalacak diye şirket evin bir yıllık kirasını köyün hazine birliğine ödemiş. Para yanmasın diye beni de o eve yerleştirdiler. Şirketin adama tahsis etmiş olduğu araç da bana devredildi. Evde kalacak olmam ve aracın olması bu yerde çalışmam için artı hanesine yazdıklarımdı. Lakin daha sonra yaşayacağım korkunç olayların üstünü ev ve araç kapatmaya yetmeyecekti. Eve yerleşmemden kısa bir süre sonra şantiyede kalanlar samimiyetimizin artmasıyla eşyaları taşırken bazı garip olaylar yaşadıklarını söylediler. Bu hikayelere pek kulak asmadım. Ancak evin içinde zamanla garip şeyler olmaya başladı. Kapılar kendiliğinden açılıp kapanıyor, lambalar titriyordu, hatta bazı odaların kapıları kendiliğinden kilitlenip daha sonra açılıyordu. İlk başta bu olayları kendime basit bir şekilde açıkladım fakat zamanla olaylar arttı ve daha da garip bir hal aldı. Uyku düzenim bozulmaya başladı, kabuslar yakama yapıştı.
Evde garip sesler duymaya başladığımda şantiyeden birkaç kişiyi evime davet ettim, lakin gelmediler. Bazı geceler yatağımdan kalktığımda kendimi başka bir odaya taşınmış olarak buluyorum. Eve taşındıktan kısa bir süre sonra yan komşumla tanıştım. Komşum bana evin geçmişinde garip olaylar yaşandığını söyledi. Bu evde bir zamanlar bir aile intihar etmişti ve bu olaydan sonra evde garip olaylar yaşanmaya başlamış. Komşum evde bazı varlıkların olduğunu ve onların öfkelendiği zamanlarda bu olayların yaşandığını söyledi. Yan komşumun anlattıkları kulağa oldukça ürkütücü geliyordu ve evde yaşayan varlıkların öfkelendiği zamanlarda ortaya çıkan garip olaylar da her geçen gün artıyordu. Bir gece uyandığımda evde tuhaf bir hava vardı. Her yer sessizdi, deyim yerinde ise ölüm sessizliği vardı. Odanın köşesindeki sandalye hareket ediyor gibi görünüyordu ve rüzgar yoktu. Bu durum evde bir şeylerin yanlış olduğunu hissetmemi sağladı. Daha sonra uyurken bile tuhaf sesler duyuyordum. Ayak sesleri, kapıların çarpılması, hatta bazen birilerinin nefeslerini duyuyordum. Bütün bu olaylar beni oldukça korkutmuştu. Bunun üzerine evdeki varlıkları yatıştırmak için çeşitli yollar aramaya başladım. İnternet üzerinden araştırmalar yaptım ve farklı ritüeller denedim, ancak bu olayların sona ermesine yardımcı olmadılar. Bir gece evde yine tuhaf bir hava vardı ve bu sefer her şey daha da kötüydü. Odada hareket eden bir şeyler vardı ve kapının ardında birilerinin nefes sesleri duyuluyordu. Bu sefer cesaretimi toplayıp kapıyı açtım ama kimse yoktu. Bütün bu olaylar beni çıldırtmıştı. Eve daha fazla dayanamayacağımı düşünmeye başlamıştım. Yaşadığım olaylar işimin aksamasına neden olmaya başladığında şantiyedeki arkadaşlarımla açık açık konuşmaya karar verdim. Hatta bu konuyu formen denen yetkilime de açtım. Evde yaşamak istemediğimi, konteynerlardan birinde kalabileceğimi söyledim. O ise beni kesin bir dille reddetti. İşverenin bir yıllık parayı çöpe atmadığını, bu konuyu ona açarsak çok sinirleneceğini söyledi. Bir de üstü kapalı şekilde tehdit etti. Durum giderek can sıkıcı olmaya başlamıştı. Evde duramadığım bir pazar sabahı köyde kahvehaneye gittim. Köylü beni görünce çok şaşırdı. Lakin cinli evde yaşadığım için de bu durum ilgilerini çekmişti. Birkaç genç yanıma gelerek evde tuhaf olaylar yaşayıp yaşamadığımı sordular. Onlara her şeyi anlatmasam da evin geçmişini öğrenebileceğim kadarını anlattım.
Evin eski sahiplerinin toplu intiharı köylüyü epey bir etkilemişti. Lakin geçen yıllar bu olayın silinmesini sağlamış, halk arasında bir hikayeye dönüştürmüştü. Evin eski sahiplerinin neden intihar ettiğini sorduğumda çocuklardan biri anlatmaya başladı. Evin eski sahiplerinin oğlu bir gece yarısı evde arkadaşlarıyla gizlice buluşup bir şeyler konuşmuş. Bizim duyduğumuza göre birisi diğerlerine şeytani bir fikir önermiş. O fikir sevmedikleri insanları bu eve çağırıp onlara işkence edip öldürmekmiş. Diğerleri önce bu fikri duyunca şok olmuş ama daha sonra fikre sıcak bakmışlar. Ev sahiplerinin oğlu ve arkadaşları sonunda kendilerini bu korkunç plana adamış ve planlarını harekete geçirmişler. Lakin işler planlandığı gibi gitmemiş. Köyde birkaç kişi kaybolmuş ve bu arkadaş grubunun içinde olan biri vicdanına yenilerek ailesine kaybolanları onların öldürdüğünü anlatmış. Halk bu korkunç olayı duyduğunda evi basmak için harekete geçmiş ancak ev sahiplerinin cesetlerini bulmuşlar. Bu olay yıllarca köylüyü şoke etti ve insanlar o zamandan beri o evden uzak durmaya başladılar diye anlattı. Çocuğun anlattıkları köylüler arasında uzun yıllar boyunca dilden dile dolaşan bir hikayeydi. Hatta kahvehanede oturanlardan bazıları geceleyin bu evin bahçesinde garip sesler duyduklarını, bazıları ise evin hayaletleri tarafından korkutulduklarını söylediler. Sonsuza kadar unutulmayacak olan bu hikayenin en az elli yıl evvel yaşandığı söylendi. Hikayenin tamamına inanmadım, lakin evde beni rahatsız eden, uykularımın kaçmasına sebep olan bir şeyler olduğu da açıkça ortadaydı. Evdeki bu garip olayı çözmek için elimden geleni yapmakta kararlıydım. Köylüye birkaç soru daha sorduktan sonra eve geri döndüm. Bu gece de dua ederek uyumaya çalışmak zorundaydım. Uykusuzluk gerçekten işime engel olmaya başlamıştı. Bir gün kaza yapmaktan çok korkuyordum. Yapacağım işte hata payına yer yoktu. Evde biraz oyalandıktan sonra kilitli kapılar açılmış mı diye kontrol etmeye karar verdim. Birkaçını yokladım, nafileydi. Belki dilleri bozulmuştur diye kendimi teskin etmeye gerek bile görmüyordum. Kendi kendine kilitlenip günler sonra açılan kapıların dillerinde sorun olduğunu düşünmüyordum.
Odamın yanında olan kapının açık olduğunu fark edince içeriye girdim. Şaşıracaksınız belki ama eve eşyalarımı yerleştirdikten sonra odaları hiç kontrol etmemiştim. Salon, mutfak, bir oda, banyo ve tuvalet işimi fazlasıyla görüyordu. O yüzden de diğer odalar hiç umurumda olmamıştı. Şimdi ise evin eski sahiplerine ait olan bir şeyler bulabilme ümidiyle etrafı karıştırıyordum. Odaya girdiğimde hafif bir hava akımıyla karşılaştım. Rüzgar pencerenin altından içeriye dolmuş gibiydi. Gözlerim alışana kadar etrafımdaki eşyaları inceledim. Kitaplar, çerçeveler, bildiğiniz dolu doluydu. Odanın bir köşesinde duran kocaman bir dolap gözüme çarptı. Kapıları yamuk yumuk olan dolap sanki yıllardır kullanılmamış gibiydi. Korku benzeri bir hisle yaklaştım ve kapakları yavaşça çekerek açtım. İçinde ne olduğunu bilmiyordum ama garip bir hisle dolmuştum. Dolabın içi çeşitli eşyalarla doluydu. Eski bir ceket, paslı bir saat, yıpranmış bir fotoğraf albümü vardı. Fotoğraf albümünü alarak incelemeye başladım. İçindeki fotoğraflar beni şaşırttı. Albümdeki insanların kim olduklarını bilmiyordum ama fotoğraftaki görüntüler ürperticiydi. Karanlık ormanların ortasında çekilmiş bir fotoğraf. Biri yüzünü saklamak için arkasını dönmüş, diğerleri ise ürkütücü bir şekilde kameraya bakmışlardı. Albümü inceledikçe daha da korku sardı beni. Evin eski sahipleri hakkında ne kadar az şey bilsem de bu eşyaların arkasında yatan gizem beni meraklandırmaya başladı. Etrafta daha fazla şey keşfetmek istediğimi anladım ve araştırmalarıma devam ettim. Dolaptaki eşyaların ürkütücü hissi, odadaki hava akımı ve fotoğraf albümündeki gizemli insanlar beni giderek daha da tedirgin ediyordu. Kendimi huzursuz hissederek odanın içinde dolanmaya başladım. Birdenbire duvarda asılı olan bir tabloya gözlerim takıldı. Tablo, eski bir evin önünde duran, gölgeli olan bir adamı gösteriyordu. Adamın gözlerinde bir şeyler vardı ama ne olduğunu tam olarak tarif edemiyorum. Tablonun altındaysa bir not vardı, kendine dikkat et yazıyordu. Korkuyla odanın öteki köşesindeki eski koltuğa doğru yürüdüm. Koltuğun yanında duran masada açık bir günlük vardı. Günlükte evin eski sahiplerinin sırlarının anlatıldığı yazıyordu. Okudukça nefesim kesilmeye ve terlemeye başladım.
Anlatılanlara göre bu evde yıllar önce yaşanan korkunç olayın bir kısmı doğruydu. Eski sahipleri bir gece ansızın kaybolmuşlardı. Polis ve jandarma kayıpların izini bulamamış ve olayın gizemi bir şekilde çözülememişti. Birkaç ay sonra aile tekrar ortaya çıkmış, lakin biraz farklılarmış. Bugünlük ise evin en küçük kızına aitmiş. Kendimi artık dayanamaz halde hissederek odadan çıktım ama içimdeki merak beni gerisin geriye odaya döndürmüştü. Tekrar dolaba döndüm ve kapakları araladım. Tam o sırada odadaki hava akımı daha da şiddetlendi ve dolaptaki eşyaların yerinin hareket ettiğini gördüm. Titrerken dolaptaki ceketi fark ettim ve onu alarak incelemeye başladım. Tam o sırada ceketin cebinde bir not buldum. Notta burada değilsin yazıyordu. Korkuyla odadan çıktım ve evin dışına doğru koştum ama olayların ardı arkası kesilmiyordu. Hava daha da kararmıştı ve evin önündeki gölgenin içinde duran bir adam görüyordum. Göz göze geldik. Kalbim hızla çarparken adamın bana yaklaşmaya başladığını gördüm. Kendime hakim olamayarak kaçmaya başladım. Bir rüyanın içinde olmayı umuyordum ama gerçekliğini ayırt edemiyordum. Uyanmak istedim ama uyanamıyordum. Adam birdenbire önümde belirdi ve üzerime doğru gelmeye başladı. Ondan geri geri kaçmaya çalıştım ve ayağım taşa takıldı, yere kapaklandım. Adam üzerime çöktüğünde gözlerimi kapamış, bağırarak onu kendimden uzaklaştırmaya çalışıyordum. Gözlerimi açtığımda etrafımda insanlar vardı, hava aydınlıktı. Hangi ara uyuduğumu bilmiyordum. Belki de odanın içine girdiğimi bile rüyamda görmüştüm. Hızla içeriye koştum ve kapıyı yokladım. Kilitliydi. Kapının altındaki toza bakılırsa da yakın zamanda açılmadığı belliydi. Yine elimde hiçbir şey yoktu. Bugün buraya geldiğim günkü gibi bildiğim her şey sınırlıydı. Tekrar dışarıya çıktığımda insanlar bana delirmişim gibi bakıyorlardı. Daha önce kahvehanede gördüğüm adamlardan biri yanıma gelerek "Aklın varsa bir daha bu eve gelmezsin. Bak, seni de delirtmeye başlamış" dedi. Gidecek yerim olsa bir dakika durmam. Formenle konuşmuştum. Ya bu evde kalacaktım ya da işime son verilecekti. Bunu söylediğimde adam bana üzülerek baktı. Bizim konuşmamamız daha doğru olur. Seninle neticede bir bağımız yok. Bu evde kaldığın her saniye daha kötü olacak. Bu evde elli yıl önce yaşanan vahşete o çocuklar sebep olmadı. O çocuklar bir şeyin etkisi altına girmeden evvel pırıl pırıl karıncayı incitmeyecek çocuklardı.
Aile bir ara ortadan kaybolmuş dediğimde adamın gözleri fal taşı gibi açıldı. İçlerinden biri yanıma gelerek sen nereden biliyorsun diye sordu. O an odaya aslında hiç girmediğimi hatırladım. Bu gerçekten de çok tuhaftı. Sessizliğe bürünerek eve girdim ve üzerimi değiştirip şantiyeye gittim. Köylü öylece arkamdan izlemişti. Şantiyeye geldiğimde direkt formeni bulup yanına gittim. Her gün on saat yolu çekeceğine benim evde kalsana dediğimde bu adamın aklına yatmıştı. Her gece ilçeye gidip gelmekten bunalmış, kendine yatacak bir yer arıyordu. Şirketin kiraladığı ev dururken ben neden sürekli yol kahrı çekiyorum Rüstem? Fazladan iki oda daha var. Birini de bana ayarlatalım. Birkaç ay dişimizi sıkarız dediğinde aradığım fırsatı yakalamıştım. Benim yattığım odada kalırsın abi. Ben eşyalarımı toplar buraya gelirim. Hem evde tek başıma canım sıkılıyordu. Birkaç gün burada kalayım, sonra yanına gelirim dediğimde Ahmet abi geri gelmene gerek yok. Ben sıkılmam burada tek başına dedi. İş bittikten sonra Ahmet abi eşyalarını ilçeden almak için gidip gelmişti. Birlikte eve gittik. Eşyalarımı hızlıca toparlayarak evden ayrıldım. Ahmet abi beni araçla şantiyeye bıraktığında konteynerların birinde boşluk buldum ve hemen eşyalarımı yerleştirdim. Günler sonra ilk kez rahat bir uyku çekecektim. Ahmet abiye ne olacağı umurumda bile değildi. Başta söylediklerime inanmış olsaydı bu kadar yorulmaz, bunları yaşamazdım. Biraz da o uykusuz kalmalıydı. Yanımdaki çocuklar çay demleyip getirdiklerinde biraz sohbet ettik. Evde garip olaylar yaşadığım şantiyede çoktan duyulmuştu. Hatta üstüne eklemeler bile yapılmıştı. Bunda Ahmet abinin de payı vardı. Onu ne tür korkunç olayların beklediğini merak ediyordum. Tıpkı benim yaptığım gibi gelip yardım isteyecek miydi? Çocuklarla sohbetimizi yapıp çaylarımızı içtikten sonra yataklarımıza geçtik. Derin ve deliksiz bir uyku çekmiştim. Sabah uyandığımda kendimi çok dinç hissediyordum. Konteynerden çıkıp işimin başına gittim ve birkaç dakika sonra Ahmet abi yanıma geldi. Dün gece uyuyamadım Rüstem dedi. Ne olduğunu sorduğumda hemen anlatmaya başladı. Yatağa girmesiyle ensesinde bir nefes hissetmiş. Sabaha kadar kapının ağzından ayak sesleri gelmiş. Bazen odanın içerisine uğultular dolmuş. Bazen de kaynağını bilmediği rüzgar suratına çarpıyormuş.
Birkaç kez isminin söylendiğini bile duymuş. Benzer şeyler yaşayıp yaşamadığını sormak için benden önce o evde eşiyle oturan adamı aradı. Aslında karısını doğum yaklaştığı için değil de bu olaylardan uzak tutmak için gönderdiğini, hemen ardından da kendisinin gittiğini söyledi. Onun kaçmak için bir fırsatı olmuştu fakat benim yoktu. Bu olaylardan sonra Ahmet abi de konteynerlardan birine yerleşti. Patrona evde kimsenin kalmadığını hiç kimse söylemedi. Bu duyulmadığı için de üzerimizdeki baskılar kalktı. Ne zaman köyün yanından geçsem o eski evi görüyorum. Tüm sırlarıyla ve ürkütücülüğüyle insanı cezbediyordu. Fakat kimse cesaret edip bu sırları öğrenmek için o eve girmiyordu. O evde neler yaşandığını, ailenin bir anda ortadan kaybolmasını ve tekrar ortaya çıkmalarını, o çocukları kimin etkisi altına aldığını, köyde kaybolan insanların akıbetini kimse bilmiyor. elli yıl önce o evden sadece beş ceset çıkmış. O evde intihar eden aile fertlerine ait neden intihar ettikleri hakkında kimsenin bir fikri yok. Büyük oğlanın arkadaşlarına ne olduğunu da öğrenemedim. İlginç ve gizemli bir olay yaşadım ve bunu sizlerin de duymasını istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.